Mərhəbə, qədər xoşunuzla səhifə kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ilə sizləyəm. Arkadaşlar, sizlərə yenilər çəkmək üçün hərən çalışıram. Sizlə də videolarımı bəyənirsiniz, kanalıma abunə olursanız, dəstək olursanız çox sevinərəm. Güzel oyuncumuz Ayter Şirin Turan'dan eğlenceli və ve... Farklı görüntüler geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri hemen videoda düzenleyip sizlere sunuyorum. Arkadaşlar Ayça Ayşem Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Takipte kalın.